Başka bölüme giriş yapıyoruz. Bu da hastanenin başka bir birim. Ama tabii ki de ne olduğunu ben de bilemem. Tarihi o kadar uzman değilim ama size göstereceğim yerlere bunları kimse paylaşmamış buralarda. Kimse göstermiyor. Sizin için ta 2 kilometre yol yürüdüm ve buralara geldim. Gördüğünüz gibi şurası açık zamanla açılmış demek ki. Evet. Ama bu yapılar, bu sütunlar, bir de çok önemli bir göstereceğim bir şey var burada. İnsan heykeli yapmışlar taşın içinde. Yani bu akıl hasta olduğunu delil etmektedir. Evet. Wow. Şu sütunun etrafından bir dönelim bakalım. Arkada ne var? Şu manzara. Burası Kapadokya. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin en önemli turistik alanlardan birisi Kapadokya. Şurası giriş kısmı. Yukarıya da pencere vermişler. Tabi şu zamanla çürümüş. Burası kapalıydı çat olarak. Evet arkadaşlar. Videomu görün ve bol bol like yapın, beğenin. Aynı zamanda kanalıma abone olun. Sizin için daha birçok gizli yerler var. Göstermek istediğim yerleri. Evet. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Ve hastanenin tamamen şu anda çekmek bulunmaktayım. Evet arkadaşlar. Buraya gelin. Ziyaret edin. Şu kayaya bakabilir misiniz? Çok güzel çekmişler. Şu ağaç çok dikkatimi çekti. Kayanın tam üstünde. Tabi buralar çıkmam mümkün değil.